CÜMLETEN SELAMUN ALEYKÜM beyler, hoş geldiniz. Evet, bugün farklı bir çardayız. Peki bu çar kimin? Beyler bu çar Öz ve Öz abimin çarı. Tabii ki aynı serverda oynuyoruz. 83 level bir BP'si var abimin. Şöyle DC Premium'u da var, bakalım kaç günü kalmış? 16 günü de kalmış. Güzel, gayet güzel. Beyler bugün bu videoda katlama izleyeceksiniz. Ne katlaması derseniz şöyle göstereyim. Abimin Drakilerden kastığı Weapon Breaker'lar, sağdan soldan Raven RP'den falan çıkarttığı MD'leri şöyle bir katlamayı deneyeceğim. Şöyle güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Tabi katlayabilirsek. İnşallah katlarız. Beyler buranın cirosu ortalama olarak söylüyorum. Çok detayına girmeyeceğim. Şöyle satarsak burayı yaklaşık buradan bir 40 M çıkıyor. Ya hadi 35-40 diyelim. Böyle çok detayına girmiyorum. İşte şu kadar boyu, şu kadar seli falan filan yapmayacağım. Fiyatları gerçekten güzel aslında. Bu şekilde satmak bile mantıklı. Ama biz 30-40 M'lik şu envanteriyi yaklaşık bir 60 M, 70 M'ye çıkarma hedefindeyiz. Bakalım bunu yapabileceğiz mi? Hep beraber göreceğiz şimdi. Hepsini ben artı 3'e sizlerden önce bastım. Şöyle gösteriyorum. Şimdi beyler kıtlamaya geçiyoruz. Herkese iyi seyirler. Evet beyler, Anvil'in başına geldik. Bakalım içe mi katlıyoruz yoksa dışa mı? Şimdi hep beraber izleyelim ve görelim. Evet. Şimdi hepsini artı 3 yapmıştık beyler. Fazla beklemiyoruz. Hop, sarıda gömdük. İlk VB'miz artı 4. Biraz hızlı gideceğim. Biraz yavaş gidebilirim. Bazı noktalarda bakacağız. Anvil boşken bir tane gönderelim. Bu da 4'e geldi. Gayet güzel. Gayet güzel. Evet. Haydi bakalım. VB kardeş. Seni de gönderdik. Yandı mı bu? Evet, bu yandı beyler. İlk free'mizi verdik. Hemen peşinden bir MD'yi atıyorum. Bu geçti. Beyler evet. VB'den devam ediyoruz. Sırayı bozmuyoruz. Bir tane daha gönderdik. Bunu da yaktık mı? Yo, bu geçti ya. Tamam, devam. Evet. Bir MD daha gönderdik. Ne yapalım? 4'e seri mi atalım ya? Bir MD daha yaktık. Bakalım buradan zararlı mı karlı mı çıkacağız? Ne olacak halimiz? Hep beraber göreceğiz. Seni de gönderdim. Artı 4 güzel. Evet, bir VB daha göndereceğiz. Anvil'i bekliyoruz beyler. Haydi bakalım. Hiç upgrade yapan da yok.
Attım. Tamam. Güzel. Gayet güzel. Beyler önümüzde daha uzun bir yol var. Artı 4. Şu anda itemler. Daha 5'i var, 6'sı var bunun. Hadi bakalım. Evet, şu anda anvil'i bekliyorum. Bir sarı geldi, gönderdim. 4 oldu, güzel. Ya da yandı, bir dakika. 4 olmuş, güzel, tamam. Hemen seri bir şekilde MD'ye atıyorum beyler. Bu da 4 oldu. Gayet güzel. Hemen seri bir şekilde VB atacağım. Bakın sağ tık sağ tık sağ tık çat enter. Yandı mı? Geçti mi? Bu da geçti galiba. Güzel. Bir MD daha gönderiyorum. Bu da artı 4'e geldi. Güzel şans. 4'e ne kadar az free verirsek 5 ve 6'ya o kadar umudumuz yüksek bir şekilde devam edeceğiz beyler. Bu da 4 oldu. Evet. Devam edelim. Bu da 4. Güzel. Evet, bir VB daha atacağım. Şu anda anvil'i bekliyorum. Bir sarı geldi, gönderdim. Bu da 4 oldu. Gayet güzel. Evet, nice. Hemen seni de peşinden seri attım. Kardeşim sen de 4 oldun. Gayet güzel. Şaşırtıcı. Beyler sanırım 5'e ve 6'ya gümleyeceğiz. Ne diyorsunuz? 5'e ve 6'ya gümleme riskimiz yüksek. Bir tane daha attık. Bu da 4 oldu. Evet beyler, artı 4'e toplam 2 tane yaktık. Şu anda geri kalan hepsi artı 4. Şöyle bakıyoruz. Evet. Şimdi ilk VB'mizi artı 5'e atacağız. Artı 5 biraz daha önemli. Biraz daha yavaş gidebiliriz aslında. Şu an anvil full kızarık durdu. Bir sarı bekleyeceğim. Bir sarı istiyorum. Attım. 5 oldu. Gayet güzel. Hemen peşinden MD'ye 5'e atacağım. Hiç beklemeyeceğim. Şöyle tık tık. Bu da 5 oldu. Gayet güzel beyler. Evet. 3. MD'mi de beklemeden attım. Sanırım bunu yaktık. Evet. Bir MD daha şu anda çöp oldu. Bir adet daha Weapon Breaker gönderdim. Bakayım. Çözemedim. Yanmış. Evet beyler, kötüye gitmeye başladık. Şu anda bir VB daha attık. Sanırım bu geçti, evet. Artı 5. Tamam. Bir VB daha artı 5'e atıyoruz. Çat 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 yapıyorum. Artı 5 oldu. Gayet güzel. Gayet güzel. Bunca zamandır satır adamdık. PK attık. Farm attık. Biraz daha upgrade yapalım ha. Bu da gayet eğlenceli oluyor. Bunu da seviyoruz yani. Anvil bizden çok şey götürdü bu zamana kadar. Bu sefer getirsin bize bir şeyler. Haydi bakalım. Bu da artı 5 oldu. Güzel. Hemen MD'yi 5'e atacağım. Şu kızarıklık gitsin.
Kızarıklık evet. Değişik bir terim olabilir. Attım. Yandı. MD'yi yaktık. En azından VB yanmasın da MD yansın. Çok sıkıntı değil. Weapon Breaker'lar güzel para ediyor beyler. Evet, bir VB daha 5'e yolluyoruz. Anvil boşken atıyorum. Attım. Artı 5 oldu. Güzel, gayet güzel gidiyoruz. Hemen seriden bir MD atıyorum. Bu da güzel. Bir MD daha geldi 5'e. Evet beyler, para nasıl katlanır ya da nasıl katlanamaz? Bu videonun sonunda belli olacak. Bir VB daha 5'e attık. Haydi bakalım. Bu da geçti. Ulan bir tane daha attım. Bu yandı mı? Tamam, bir tane yaktık. Beyler, son iki tane artı 4 Weapon Breaker'ımız var. Bunu da attık. Bu 5 oldu. Güzel. Şimdi sonuncuya geldik. Seni de gönderdim. Bu da artı 5 oldu. Nice. Nice. Nice Anvil'ciğim, nice. Evet beyler, şu anda 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet artı 5 var elimizde. İlk olarak bir adet Weapon Breaker ile artı 6'ya gitmek istiyorum. Haydi bismillah. Birincisini yaktık. Evet, birincisi yandı. Bakalım bir tane MD artı 6 geliyor mu? Çat derken basma hakkımız bitti. Seri bir şekilde relog atıyorum, geliyorum. Evet beyler, relog attık ve geldik. Şimdi şöyle bir durum analizi yapmak zorundayız. Zarar edersek şimdi abimden bir ton laf yiyeceğim. Hiç bu lafları çekmek istemiyorum gerçekten. 4, 5, 6, 7 tane VB'miz var. 2 tane MD'miz var. Beyler biz buraya 40M falan demiştik. Artı 1 iken. Kağıtları da işin içine katarsak bir 50M falan buraya vermiş oluyoruz aslında. Yani bizim buradan en az 5 tane Weapon Breaker artı 6 almamız lazım ki her şeyimizi geri alalım. Eğer 5'in üstünde çıkarabilirsek de kâra geçelim. Kısmet. Bakalım şimdi devam ediyoruz. Haydi bakalım, biraz kontrolü gitmeye çalışacağım. Biraz anvil takibi yapmaya çalışacağım. Bir sarı geldi, attım. Güzel beyler. İlk VB'mizi aldık şu anda. Gayet güzel. Tamam. Bununla bir derin nefes aldık. Şimdi ikinci VB'mi seri bir şekilde attım. Yandı mı lan? Bak ikinciyi yaktık beyler. Şansımız yavaş yavaş tükeniyor ve azalıyor. Evet, üçüncü VB'ye gidiyorum. Şu an anvil durmak üzere. Durmadı, devam ediyor.
Şu anda basmak istemiyorum. Bu bir sarı geldi. Ben de attım. Sanırım geçti. Sanırım, emin değilim. Çok güzel. Bir VB daha aldık. Beyler VB artı altının fiyatı 10B. Sel fiyatı. 20M'yi cepledik. Devam ediyorum. Üçüncüyü de attım. Sanırım bu da geldi. Haydi. Gelmedi beyler. Güzel yanıldık. Bir adet MD atıyorum. MD artı 6 oldu. Tamam. MD'de 7M'den selde gidiyor bu arada. Ulan ben kör mü oldum ya? Bu da yandı. O kadar da geldi dedik ya. Devam edelim. Bir adet daha Weapon Breaker artı 6'ya attık. Sen gel artık. Üzme bizi bak, laf yiyeceğiz. Sıkıntı. Üçüncü VB'miz geldi. Evet beyler. MD'mizi atıyoruz şimdi. Bir MD gelsin be. Attım. Ne oldu hiç bilmiyorum. İnanın şu anda bilmiyorum. Takip sistemim bozuldu adeta. Bu da geldi, güzel. Şu an 4 tane artı altımız var. Şöyle 30M desek 7M de bu. 37M. Beyler bu ikisini basmamız lazım. 47, 57 yapar. Kafa kafaya çıkmak için bunu yapmamız lazım. Yoksa zarardayız. Hayırlı işler yani. Hadi bakalım. Haydi Amil kardeş. Seri çalış biraz. Bir sarı bir kırmızı. Hiç sevmediğimiz senaryolar. Şöyle bir sapsarı olmaz mı ya? Atalım sapsarının içine. Şu anda basan bastı, basacağını aldı. Biz böyle kaldık beyler. Attım. Tam artı 6, bunu gördüm. Bak bu kaçmaz. Bu artı 6 çok güzel. Beyler son VB'miz. Bunu da artı 6 yaparsak sanırım kafa kafaya çıkacağız biz bu işten. Ne kar ne zarar olacak. En azından zararsız bir şekilde kurtuluruz. Tabii ki bunu basabilirsek. Bir preview verelim. Hadi bakalım. Sanki 9'a item basıyoruz. Haydi bakalım. Senin gelmen lazım VB kardeş. Biz daha VB artı 6 basamıyorsak beyler 9'a nasıl satır basacağız? Hı? Nasıl olacak bu işler? Ya hak dedim, gönderdim. Yandı mı lan? Yandı yandı. Bakayım. Yo, geçti. Çok güzel. Gerçekten güzel oldu. Zararsız bir şekilde bu işin içinden çıktık beyler. Şöyle <clears throat> hemen bakıyoruz. Hesabımızı yapıyoruz. Bakın şöyle bir size fiyatları önce bir göstermek istiyorum. Burada ne var? Artı 7, artı 6. Beyler 10M'den seli var. Tabii ki bunun vergisi kesilir falan filan. Ama ben düz hesap gideceğim. Vergiyle uğraşmayacağım. 50M şöyle dersek 7M de bu. 57M. Şöyle yapalım. Vergileri kağıtlara sayalım beyler.
Toplasanız şuradan hepsinden herhalde 1M kadar falan bir vergi gider. Çok da vergi gitmez. Onları da kağıda sayalım. Üstümüzde 10M nakit vardı. Ne yaptık? 2M para kalmış. 57M burası. 59M. Yani ne kar ne zarar. Aslında fanteziye girmiş olduk. Kâra geçemedik. Sağlık olsun. Evet beyler, bu videomuzu da bu şekilde sonlandırmış olduk. Ne kar ne zarar olacak şekilde kapattık. Şimdi sizlere çok küçük naçizane bir tavsiyem var. Mümkünse beyler Anvil'e gereğinden fazla yaklaşmayın. Hatta Maradona geldiğiniz zaman şöyle Maradona'da Anvil'in şöyle en uzağından şöyle kıyıdan kıyıdan geçin ki gözünüze gelmesin. Canınız çekebilir. Bir anda upgrade'de kendinizi bulabilirsiniz. Bu benim başıma çok geldi. Küçük hallisinden orta hallisine, orta hallisinden büyük hallisine birçok kez upgrade yaptım zamanında. Vallahi hala yapasım var, ne yalan söyleyeyim, yani böyle bir durum. Beyler, umarım küçük tavsiyem kulağınıza küpe olur. Şimdi lafı çok fazla uzatmadan küçük bir şey daha söyleyeceğim. Yorumlar kısmında birkaç kişiden pazar durumuyla ilgili beklentileri olan arkadaşlarımız var. Böyle yorumlar yazılmış. Bu videonun sonunda da böyle bir konuşma yapıyorum. Çünkü şimdi size aslında kaba bir şekilde şuradan 3-5 parça bir şeyler gösterebilirim pazar durumuyla ilgili altarın. Ama bu etkili olmaz. Herkes bundan tatmin de olmaz. Eğer istiyorsanız yorumlarda şöyle belirtebilirsiniz. Altarda şu anda güncel pazar fiyatları, item fiyatları nedir? Şöyle tomdan başlayıp kapsamlı şekilde eğer gerçekten istiyorsanız çekebilirim. Buna vakit ayırabiliriz. Bilginiz olsun. Bunu da şöyle dipnot olarak düşmek istedim. Evet beyler, son sözümüzü de söylediğimize göre Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.